Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır el açması ıspanaklı börek yapacağım. İyi seyirler. Büyük bir adet soğanı yemeklik olarak doğradım. Üzerine bir çorba kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Bunu ocağa alıyorum ve güzelce kavuruyorum. 300 gram ıspanağımı aldım, güzelce yıkadım ve doğradım. Şimdi kavurduğum soğanları üzerine ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ve değirmenden karabiber çekiyorum. Soğanı ilave ettikten sonra biraz karıştırıyorum. 250 gram da az yağlı beyaz peynir ilave ediyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Bir karıştırma kabı alıyorum ve içine 2 su bardağı un ilave ediyorum. Ortasını havuz gibi açıyorum ve içine 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 su bardağı oda sıcaklığında süt ve yarım su bardağı da su ilave ediyorum. 1 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 çorba kaşığı da üzüm sirkesi ilave ediyorum. Zeytinyağı eklediğimizde hamurumuz daha kolay açılacak. Sirke de daha kıyır kıyır yapıyor. Şimdi hamuruma aldığı kadar un ekleyerek güzelce yoğuruyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Hamurumuzun kolayca açılabilmesi için çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Hamuru masanın üzerine alıyorum ve biraz da bu şekilde yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi yoğurma kabına tekrar alıyorum. Üzerine streç geçiriyorum ve yarım saat dinlendiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum ve iki eşit parçaya bölüyorum. İkiye böldüğüm hamuru beze şekline getiriyorum. Bezenin altına ve üzerine bir avuç un serpiyorum ve oklavamla açmaya başlıyorum. Hamuru dinlendirdiğimiz için gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Hamuru yağlayıp kat kat yapacağımız için ince bir şekilde yufkamı açıyorum. Yufkamız hazır. Yufkanın inceliği bu şekilde olacak. Bir sos kabına 100 gram tereyağı alıyorum ve üzerine de yarım çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Bunu ocağa alıyorum ve tereyağı eritiyorum. Yufkanın ortasına bir kase koyuyorum ve videodaki gibi yufkamı parçalara ayırıyorum. Yufkayı 9 parçaya ayırmışım. Yufkanın büyüklüğüne göre parça sayısı değişebilir, çok önemli değil. Şimdi erittiğim tereyağlı zeytinyağı karışımını yufkanın üzerine sürüyorum.
Bir fırça yardımıyla tereyağın her tarafına eşit dağılması için güzelce sürüyorum. Yufkanın kesilen bir parçasını alıyorum ve videodaki gibi orta yere kapatıyorum. Tekrar üzerine zeytinyağı ve tereyağı karışımını sürüyorum. Bütün parçaları bu şekilde tek tek kapatıp aralarına zeytinyağı, tereyağı karışımını sürüyorum. Bu sayede böreğimiz kat kat kıyır kıyır oluyor. Bütün hepsini üst üste katlıyorum. En üst kata tereyağı karışımını sürmüyorum. Bunu bir tabağa alıyorum ve ikinci bezemi de aynı şekilde açıyorum. İkinci yufkayı da açtıktan sonra kesiyorum ve bunu da aynı şekilde yağlıyorum. İkinci yaptığım hamur dinlenmesi için kenara alıyorum. Biraz dinlendiğinde tereyağlar içine daha güzel işliyor ve daha güzel açılıyor. Birinci yapılanı aldım ve şimdi bunu yavaş yavaş oklavamla açıyorum. Altına biraz un serpiyorum ve tepsinin boyutuna gelecek şekilde oklavayla yavaş yavaş açıyorum. Şimdi açtığım hamuru tepsiye alıyorum. Tepsiyi kenara alıyorum ve ikinci yufkayı da aynı şekilde açıyorum. Yaptığım ıspanaklı peynirli karışımı yufkanın üzerine seriyorum. İkinci yufkayı da üzerine kapatıyorum. Böreğin içinin güzelce pişmesi için kare kare kesiyorum. Böreğin üzerine kalan yağımı sürüyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fanlı fırında nar gibi olana kadar kızartıyorum. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Çıtır çıtır el açması ıspanaklı peynirli böreğimiz hazır. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.